Hira bambum.
Hira bambum.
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 Hira gamgum.
Hira gam gum.
Gamgum.
Gam gum.
Gamgum.
Gam gum.
Gum, gum, gum.
Gom gom gom.
Gum denezati.
Gum derezati.
Sünimini.
Sünimini.
Çatlak.
Çatlak.
Gum.
Gom.
Mağaram benim, mağaram benim.
Mağaram benim, mağaram benim.
Derdin nedir, söyle derim.
Derdin nedir söyle derim.
Bu kadar insan toplandık demin.
Bu kadar insan toplandık demin.
Söyle derdin nedir derim.
Söyle derdin nedir derim.
Haydi söyle derdin nedir?
Haydi söyle derdin nedir?
Siz değil ha.
Siz, ha.
Ne diyor?
Karnım aç abi mi? Evet. Ulan fakir fukara medeniyete denk geldik ya.